Sayı doğrusunda A B C D noktaları arasındaki uzaklıklar veriliyor diyor. A B çarpı B C eşittir C D olduğuna göre diyor kaç farklı x, y tam sayısı seçilebilir diye bize soruyor. Şimdi yerine yazacak olursak şu şekilde yazarız. X kare eksi y çarpı x eksi y kare neye eşittir bu? X artı y'nin küpüne eşit olduğunu bize söylüyor. Şimdi burayı açtığımız zaman dağıtırsak ne yapar? X küp eksi x kare y kare eksi xy artı y küp olmuş olur. Diğer tarafa açtığımız zaman küp açılımında x küp artı üç x kare y artı üç y kare x artı ne olur? Y küp olur. Y küp x küp bunlar karşılıklı olarak birbirini götürmüş olur. Geriye kalan ifadeyi burada x y parantezine alırsak, x y parantezine aldığımız zaman ne kalır burada? Eksi xy eksi bir eşittir. Burayı da eksi y parantezine aldığımız zaman üç x artı üç y kalmış oluyor. Burayı düzenlersek e, tabi x y'leri ortadan kaldırdıktan sonra ne kalır burada? E, diğer tarafa da atarak e, eksiden kurtaralım. Eksi üç x eksi bir eşittir xy artı üç y kalmış oldu. Burayı e, y parantezine alırsak sağ tarafı eksi üç x eksi bir eşittir. Y parantezinde ne olur burası? X artı e, üç olmuş olur. Burayı düzenlersek x artı üçü karşıya atalım. Y'yi buraya yalnız bırakalım. Y'miz ne olmuş oluyor baktığımız zaman? Eksi üç x eksi bir bölü x artı üç olmuş oluyor. Burayı e, polinom bölmesiyle veya direkt görüyorsak bölebiliriz. Ne olmuş olur burası? Eksi üç artı sekiz bölü x artı üç olmuş olur. Şimdi buraya baktığımız zaman hem y hem de x tam sayı olacak. O zaman bu kısım ne olması gerekiyor? Tam sayı olması gerekiyor. Bundan sonra x ve y yerine değerler verebiliriz. X ve y diyelim. Tablomuzu oluşturalım. X yerine bir verirsek y'miz ne gelir? Eksi bir gelmiş olur. X'e beş verebiliriz. beş verdiğimiz zaman eksi iki gelir. Başka eksi iki verirsek veya eksi bir verirsek bir gelir. Eksi iki verdiğimiz zaman beş gelmiş olur. Ee, eksi dört verirsek burası ne yapar? Eksi bir yapar. Eksi üçten eksi sekiz yapar orası. Eksi dört verince eksi on bir gelmiş olur. Eksi beş verdiğimiz zaman eksi yedi. Başka ne verebiliriz? Eksi yedi versek eksi beş gelir. En son olarak da eksi on bir verince eksi dört değerlerini bulmuş oluruz. X, Y burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane değeri bu şekilde farklı olarak bulmuş oluruz. Cevabımız E şıkkı olur.